Arkadaşlar, bugün bebeklerimizin yıkanma günü.
Arkadaşlar, o yüzden şimdi onları yıkayacağız.
Hadi başlayalım. Açıyoruz.
Hokus pokus ulala.
Ça, le monde est hyper. Tu croyais quoi? Qu'on se verrait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en
Bunun ismi Pepe.
Çayla ve Barbie.
Bunun ismi Pepe, şapkasında yazıyor.
Bunun ismi Barbie.
Bunun ismi şapkasında yazıyor Pepe.
Bunun ismi Çayla.
Bunun ismini de Stella koydum.
Hadi başlayalım çocukları yıkamaya. İlk ben bunu yıkayayım. Lazım biraz koyar mısın?
Tabii ki. Dur koyayım hemen.
Bitti mi bu? Hadi. Hadi.
Nereye koyayım?
Ben ilk saçla başlayacağım.
Nereye koyacağım?
Koyacağım bildim buralara.
Hı.
Koyuyorum. Koy.
Koydum ben şimdi şampuanı, hadi karıştır.
Karıştırdıktan sonra başlayacağız hemen. O köpür köpür oluyor. Ben saçından başlayacağım ilk.
Pepe'yi ıslansa bir şey olmaz herhalde. Ama ilk bunu yıkayayım.
Kardeşim ben saçını sabunladım.
Şimdi
Birazdan suya sokacağım.
İnşallah saçı köpür köpür oldu. Suda yıkayacağız. İlk su biraz şey olsun. Soğudu. Soğudu gide gide soğudu. Arkadaşlar su buz gibi. Şimdi Pepe'yi yıkayacağım ben.
Ben vücudunu yapmadım, saçını yaptım ama her yerini sabunladıktan sonra suya sokmaya başlayacağım.
Çok eğlenceli.
Sakın sıçratmayın bir yere, tamam mı?
Baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, j'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu dettes ça, d'après toi. En katana, baby, tu dettes ça. En katana, baby. En katana, baby, tu dettes ça. En
Buz gibi su. Üşüyorum su. Üşüyorum. Ama.
dja dja, genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, genre, en katana, baby, tu dettes ça.
Anne!
Dja dja, genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, j'suis pas ta cata, dja dja, non.
Bu karbonat da su mu?
Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, j'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu dettes ça, d'après toi. En katana, baby, tu dettes ça. En katana, baby. En katana, baby, tu dettes ça.
Kayacağız.
En katana, baby.
Dur, hayır dur. Ya biliyorum. Ya dur o zaman. Dur. Ya abla kulağıma su kaçtı bile. Abla bizi şaka yaptı.
Şaka yapmış.
Aslında bebekleri yıkayacaktık.
Ama Barbie'lerde.
Şimdi yıkayacağız. Eğlence çıktı biraz ortaya.
Hadi kayalım.
Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja.